Hadi uzun. Acele et biraz. Amma da yavaşsın uzun. Çabuk ol hadi.
Tamam, tamam. Geliyorum huysuz. İşte geldim.
Ha, ben daha önce geldim. <laughs> Ha? Ha, bu kadarcık mı odun topladın?
Biraz daha var. İşte getirdim. Huysuz. Huysuzcuğum.
Ha? Ha, nereye döktüğüne dikkat etsene uzun.
Ee, özür dilerim huysuz. Oh, görmedim bir an seni.
Aa, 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 hı, ha, ha.
<laughs> Ee, yeter mi bu kadar yakacak?
Bir bakalım. Hı. Bence bir kere daha gidersek yeteri kadar yakacak toplamış oluruz.
<laughs> Böyle diyeceğini biliyordum huysuz. O yüzden...
Uzun! Ah, senin yüzünden işimiz bitmek bilmiyor uzun.
Özür dilerim huysuz.
Tamam tamam. Şu kapıyı bir tamir edelim de. Ah uzun. Bir şeyler yaparken biraz sağına soluna baksan. Ah, kapıyı bu yıl senin yüzünden dördüncü defa tamir etmek zorunda kaldık. İnsan biraz dikkat eder canım. Ah, uzun. Yavaşla biraz. Ah, yetişemiyorum. Uzun.
Huysuz gitmiş.
İndir çabuk beni buradan. Uzun, dur bir dakika.
Ne görüyorsun huysuz? Bana da söylesene.
Hmm.
Ey ahali! Yok mu pehlivanımıza meydan okuyacak bir baba yiğit bu köyde? Kazananın ödülü şu örtünün altındaki sürpriz olacak.
Ödül ne acaba? Ödül mü? Hı? Hı. İndir artık beni uzun. Göreceğimi gördüm.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Uzun!
Panayırları çok seviyorum.
Ben de.
Şuraya bakın.
Ah, bunlar uzun ve huysuz.
Aa, onlar da gelmiş panayıra.
Hadi yanlarına gidelim.
Bari kıyafetlerini temizleseydik huysuzcuğum.
Uzun ne olur konuşma. Sadece peşimden gel.
Büyük ödülü kazanmak için pehlivanın karşısına çıkacak cesarette kimse yok mu bu köyde?
Merhaba Uzun. Siz de panayıra geldiniz demek.
Aa, merhaba arkadaşlar. Siz de mi acıktınız? <laughs>
Burada ne oluyormuş?
Şu pehlivanı yenene ödül varmış.
Ödül neymiş peki?
Sürprizmiş. Şurada duran üstü örtülü şey.
Vay, kocamanmış.
Acaba nedir?
Öğrenmek istiyorsanız güreşi kazanmanız gerekiyor.
Ben pehlivana meydan okuyorum.
Aa, işte cesur bir arkadaş.
Kim kazanır acaba?
Pehlivan kaybetse de ödülün ne olduğunu görsek keşke. Hı? Ha?
Pehlivan kazanacak.
Belli mi olur amca? Bakarsın bizim köylü kazanıverir güreşi.
Hıh, görürüz.
Ne yapıyorlar?
Zeytinyağı sürüyorlar.
Neden?
Yağlı güreş böyle yapılır. Rakibi tutmak iyice zorlaştırılır bu güreşte.
Hıh, başlıyor.
Rakibin sırtını yere getiren veya pes dedirten kişi güreşi kazanır ve ödülü alır. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Yaşa! Aferin Ahmet! İşte böyle!
Göster pehlivana gününü.
Bak Keloğlan, bizim köylü kazanacak galiba.
<laughs> Galiba yanıldın amca. Senin pehlivan kaybedecek gibi.
Hı, az bekleyin bakalım.
Aa, aa, aa.
İyi güreştin ama kaybettin. Ancak ödül hala orada duruyor. Var mı onu kazanmak için buraya çıkmaya cesaret edecek bir baba yiğit daha?
Ha, ha, ha.
Hmm.
E, e.
Hmm, ha. Uzuncuğum.
Efendim huysuz.
Uzun. Bir bakar mısın?
Hmm. Dinliyorum huysuz. Çok açım da.
Beni dinlersen karnımızı doyurabiliriz uzun.
Hı? Sahi mi huysuz? <laughs> Nasıl olacak o dediğin ha? Nasıl olacak? Nasıl? Nasıl?
O adamı güreşte yenersen şuradaki ödül bizim olur uzun.
Hı? Hı? Nasıl yeneyim o pehlivanı ben huysuz? Baksana adamı.
Görmedin mi az önce ne olduğunu huysuz? Uzun onu yenemez bence.
Bence o adam uzunu çıtır çıtır yer.
Bir kere uzun da en az o pehlivan kadar iri.
Hı, İri miyim?
İrisin tabii. Kazanana ödül de var.
Ödül var değil mi? Ee, ödül nedir peki?
Ödülün ne olduğu belli değil uzun.
Hı,
Ha?
Ödülü istiyorsan güreş uzun.
ama huysuz.
Aması maması yok. Hadi göreyim seni.
Huysuz, huysuz.
Güreşmek isteyen biri daha var.
İşte bir delikanlı daha cesaretini gösterdi. Hep birlikte alkışlayalım.
Yaşa uzun.
Hadi uzun.
Almadan gelme.
Bu nedir?
Zeytinyağı.
Ee, çok güzelmiş.
Hey, bu içmek için değil.
Hadi uzun.
Eğer yağ kalırsa sonra bir salata yaparız ama değil mi?
Hmm.
<laughs>
Hı. Hı.
Hı?
Ne dersin amca? Kazanır mı sence bizim uzun?
Nasıl güreşir arkadaşınız?
Ha, bilmem. Daha önce hiç güreşmedi galiba.
Eyvah ki eyvah! İnşallah bir sakatlık çıkmaz.
<laughs> Bir fil kadar güçlüdür uzun.
Güreşte güçten daha önemli şeyler de var.
Bakın, başlıyorlar galiba.
Kuralları iyice anladınız mı?
Anladım tabii. Zeytinyağı yemek için değilmiş.
Onu demiyorum. Güreşin kurallarını anladın mı?
Anladık, anladık. Hadi başlayalım.
Başlayın. Hı? Hı?
Sen nasıl pehlivansın böyle?
Amaç rakibin seni yakalamasını engellemek değil mi? <laughs> Yakalayamıyorsun işte. Yakalayamıyorsun. <laughs>
Aa, ama bu kurallara aykırı.
Kaçmasana korkak.
Çok değişik bir taktik.
Onu yenmezsen ödülü kazanamayız uzun.
Ama ama yenilirsem de ödülü kazanamayız, değil mi?
Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Anneciğim!
Aa, geri dönüp güreşsene uzun!
<laughs> Gel bakalım.
Hop! Şuradan geçelim.
Hı? Böyle pehlivan mı olur korkak? Çıkıp güreşsene. Hı?
Ama!
Dikkat!
<laughs> Meydanda tek bir pehlivan kaldığına ve diğeri de yerde yattığına göre kazanan Uzun!
Yaşa uzun!
İyi güreştin uzun.
Nasıl yani? Şimdi uzun mu kazandı?
Kurallara uygun mu bu?
Alışıldık şekilde olmasa da uzun kazandı. Bence sorun yok.
<laughs> Artık şu hazinemizi alalım.
Ha, dur bakalım. Ödülü sen kazanmadın ki.
Uzun kazanınca ben kazanmış sayılırım. Çekil bakalım şöyle. <laughs> Tamam canım. Uzun kendisi açsın ödülünü. Peki peki.
Hoppa! Aa. Aa. <laughs> Ne güzel.
Hani nerede hazine?
Ne hazinesi? Öyle mi dedim?
Amanın amanın amanın. Ne kadar tatlı bir şeymişsin sen. <laughs>
Çok sevimli.
Ödülünü beğendim bakıyorum uzun.
Hem de çok beğendim. Bak huysuz amcası. Ne kadar sevimli değil mi? <laughs> Seni de çok sevdi huysuz. Artık beraber yaşarız.
Uzun! Uzun sana diyorum.